Herkese selamlar. Bir TV Focus gündemle daha karşınızdayım. Ben Ramazan Faruk Güzel. Bugünün tarihi 10 Ekim 2022. Gündemimizde Ankara Gar Katliamı var. Neden? Çünkü bu katliamın 7. yılındayız. Çok kısa sorular ve cevaplarla o katliamda ne oldu, bu iş nereye vardı, bunları özetlemek istiyorum sizlere. Buyurun. İlk sorumuz, Ankara Gar Katliamı nedir? 10 Ekim 2015 tarihinde Ankara'da Cumhuriyet tarihinin en büyük katliamlarından birisinin adıdır Ankara Gar Katliamı. Emek, barış, demokrasi mitingi için Ankara Tren Garı meydanında buluşan binlerce kişinin arasına giren iki IŞİD'li canlı bombanın düzenlediği bu terör saldırısının adıdır Ankara Gar Katliamı. Peki bu terör eyleminde ölen, yaralanan sayısı neydi? IŞİD'li canlı bombanın düzenlediği terör saldırısı sonucunda 103 kişi hayatını kaybetmiş, 500'ün üzerinde kişi de yaralanmıştı. Peki bu katliamla ilgili hiç istihbarat yok muydu? Yani durup dururken bir anda meydana gelmişti. Hayır. Bu 103 kişinin hayatını kaybettiği Ankara Tren Garı katliamının üzerinden 7 yıl geçtikten sonra anlıyoruz ki bu katliamdan önce 62 ayrı istihbarat notu varmış. Belli yerlerden gelmiş, uyarılmış, haber verilmiş, böyle bir eylem olma durumu var diye. Hatta oradaki canlı bomba Yunus Emre Alagöz'ün bu eylem öncesinde vedalaştığının dahi tespit edildiği var. Buna rağmen Gar katliamını önleyecek hiçbir tedbir alınmamış. Üstelik bu Alagöz, kardeşi Şeyh Abdurrahman Alagöz 20 Eylül 2015'te de Suruç katliamını yapan kişiydi. Bakın, bir aile var. Birisi Suruç'ta katliam yapıyor, öbürünün de yine böyle bir bağlantısı var. İstihbaratın, emniyetin haberi var. Her şey onların gözü önünde oluyor.
Kardeşi Abdurrahman'ın Suruç katliamını yapmasına rağmen, bu istihbaratlara rağmen 14 Eylül 2015'te yapılan güvenlik toplantısında miting iptal edilmiyor. Mitinge de yol veriliyor, eylemcilere de yol veriliyor, buradaki bombacılara da. Miting öncesinde ise emniyet yalnızca kendi personelini uyarmış. Canlı bomba saldırılarına karşı duyarlı olunması yönünde uyarırken mitingi düzenleyenlere haber dahi vermemişler. Ve miting için Ankara girişlerinde canlı bombaları durduracak arama noktaları da devre bırakılmış ki aramalara takılmasınlar diye. Görüldüğü gibi Ankara Gar katliamı göz göre göre yapılan, yol verilmiş olan bir katliam. Saldırıya ilişkin onlarca istihbarat uyarısı emniyetin elinde olmasına rağmen hiçbir önlem alınmamış ve Ankara'da düzenlenen benzer mitinglerle karşılaştırıyorsunuz. Onlar da kent girişlerinde sıkı güvenlik aramaları yapılıyordu. 10 Ekim öncesinde ise başkentte girişlerde arama noktaları kaldırılmıştı. Hem mitinge gelenler hem de IŞİD'li canlı bombalar yolda durdurulmadan Ankara'ya gelmişlerdi. Mitingde ne kadar polis vardı? Güvenlik alınmış mıydı? Normalde 2044 tane polis görevlendirilmişti, meydandaydı. Ama toplanma alanı olan Gar çevresinde ise sadece 129 polis vardı. Ve bu meydana gelenlerin de hiçbirisi aranmamış, onlara yol verilmişti. Evet, bu kadar böyle şaibeli bir durum olmasına rağmen, bütün bu ihmallere, hatta kasıtlara rağmen bununla ilgili herhangi bir kamu görevlisi yargılanıyor mu? Cevap hayır. Aradan geçen bu 7 yıllara rağmen bu Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük katliamlarından birisiyle ilgili ihmali olan tek bir kamu görevlisi dahi yok. Yargılanamadı şu ana kadar. Peki yani hiç soruşturma da mı açılmadı? Hayır, yani açılmasına açıldı soruşturma. Nasıl oldu? Ankara Tren Garı katliamının ardından ihmali olan kamu görevlileri yönünden hem idari hem de adli soruşturma başlatıldı aslında. İçişleri Bakanlığı müfettişleri hazırladıkları 25 Şubat 2016 tarihli raporda Dönemin Ankara Emniyet Müdürü, İstihbarat Şube Müdürü Vekili, TEM Şube Müdürü, Eski Güvenlik Şube Müdür Vekili ve TEM Şubesi C Büro Amirinin ihmalini tespit edebilmişti. Bakın daha o zamanlar 15 Temmuz hadisesi daha gerçekleşmemişti. 15 Temmuz'dan bir 6-7 ay önce hala emniyette çalışabilen, iş yapabilen insanlar, müfettişler vardı ve orada sıralı bir şekilde Ankara Emniyet Müdürü'nden başlayarak Güvenlik Şube'ye kadar hepsinin ihmalini tespit ediyor. Fakat ne oluyor? Siyaset burada devreye giriyor. Ankara Valiliği soruşturma izni vermemişti bunlarla ilgili. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı ise bu soruşturma izni verilmemesine ilişkin karara itiraz etmemiş, dosyada dava açılmadan kapatılmıştı. Hafızamızı tazeleyelim isterseniz. Katliam nasıl gerçekleştirmiş idi? Onun detaylarını bir bakalım. Nasıl gerçekleşti? Şöyle, Suriye sınırını geçen ve Gaziantep'teki örgütün hücre evinde intihar yelekleri giyen Yunus Emre Alagöz ve yanındaki yabancı uyruklu bir IŞİD'li 9 Eylül 2015 akşamı Ankara'ya doğru yola çıkmış. Ve bu canlı bombaları taşıyan aracı IŞİD'in Gaziantep emiri Yunus Durmaz'ın yardımcısı Halil İbrahim Durgun kullanmış. O bunu kullanırken diğer bir örgüt üyesi Yakup Şahin ise ikinci bir araçla önde giderek eskortluk yapmış. Bir çevirme olup olmama ihtimaline karşı da tedbir almışlar. Ki gerek de yok aslında. Bütün emniyet yolları açmış zaten. Yakup Şahin Ankara'da iki kez aynı polis çevirmesine yakalanmasına karşın ama şüphelenme de olmamış. Geçişine de izin verilmiş. Çünkü kendisine önceden haber verildiği için ve emniyetten birileri bu konuda bilgilendirildiği için. Canlı bombaları taşıyan araç sorunsuz bir şekilde geçmiş. Rahat rahat gelip bombalarını patlatmışlar. Seçim sürecine girerken de böyle yüzlerce canın kaybolmasına, aramızdan ayrılmasına ve yüzlerce insanın da yaralanmasına sebep olmuşlardı. Evet, sözü uzatmadan son bir soruyla bitirmek istiyorum. En can alıcı soru belki de. Bu saldırı kimin hesabına idi ve kime yaradı?
Cevabını isterseniz ben vermeyelim. Ben vermeyeyim, bizler vermeyelim. Kim versin? O dönemin başbakanı ve şimdinin muhalefeti Ahmet Davutoğlu versin. Buyurun, onun sözleriyle bitirelim. Üzüntüden, acılardan uzak yarınlarda görüşmek üzere.
Terör saldırısı sonrasında ve kamuoyunun nabzını tutuyoruz. Saldırıdan sonra da yani %43-44 bandına orada bir yükselme trendi devam ediyor.